Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim elhamdülillah. Komşularım gelmiş. Beraber kısır yapacağız inşallah. Allah nasip ederse hep beraber yiyeceğiz salatamız.
Anne, ben de çekiyorum. Anne, yemek yiyeceğiz.
Yiyeceğiz canım benim. Yorulsun. Prensesimle beraber yiyeceğiz.
Benim yiyeceğim ben.
Ramazanım da yiyecek.
Hayır, ben yemeyeceğim.
Ertuğrul'um da yiyecek.
Aç değilim ben. Bana tabak getirmesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Giriyor.
Bir bak, azsa biraz zeytinyağı üstüne şey yapar.
Çek, çek, çek.
Nisa! Nisa! Ne bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Uzi kapat yeter. O tarih, tarih. Gelin mi sen? Kapat o
Gel.
O kadar.
iPhone yoksa arkası Yok, bu gene ben.
O kadar. İşte öyle yürüyorum. Bu kadar. Böyle yürüyorum. Bu kadar. Tamam.
Gel. Gel annenin yanına bak, telefon burada, gel. Gel sana yediririm. Fatoş abla gelsene. Gel beraber hallederiz onu.
Hadi varın kızlar.
Kızlar Gelin, Halime abla.
Evet, sevgili takipçilerim.
Altı, altı tabak neden var?
Videomu beğenirseniz beğeni atmayı, yorum, abone olmayı ihmal etmeyin. Zübeyde teyzenize, Zübeyde ablanıza destek verin. Görüşürüz inşallah.